Hayatımda ben böyle YouTube kanalı görmemişim. Çok keyiflidir. Ay, EtilMetilKeton izleyen erkek. Hemen aşık olmam lazım. Evlat, bu kanal her yaşa göre. Hem de küfürsüz. Galaksinin en iyi kanalı. EtilMetilKeton. Herkese merhaba. Hoş geldiniz videomuza. O zaman herhalde son bölüm diye tahmin ettiğim bölümü oynamaya başlayabiliriz. Gördüğünüz gibi bir sürü devriye geziyor buralarda. Bir sürü cızbız makinesi var. Hangi yönden girdiğimiz fark etmeksizin iki tarafta da farklı farklı lanetler var. Asıl önemli olan ama insanın kendinin lanet olmaması diye düşünüyorum. O yüzden herhalde limandan gireceğim ya. Geçen sefer oynadığımda sahilden girmiştim çünkü.
Things are bad. Could the city get any worse? Indeed, I believe so.
Liman yönü girişi. Kardeşim. Ayağa kalkar mısın?
Hmm? Probably rats and everything.
Bir dakika ya. Bir sıkmayın. Ben buradan giremiyorum ki abi. Bir durun abi ya. Ya bir sal. Şimdi ölünce 5 saniye o sahneyi izlemeyelim boş boşuna.
Stop messing around and come out, outsider. Come out.
La havle. Abi ben buradan geçemiyorsam niye buranın adı giriş?
There you are.
Geçemiyorum abi. O zaman niye buranın adı giriş? Türkçemizi düzgün kullanalım. Buranın adı giriş değil. Buranın adı ölüm. O zaman sahil yönünü deniyoruz.
Biz Harami denen Çatapat Ahmet'in arkadaşlarıyız, öyle boş gün lan. Kusura bakma, kelleni almak istemezdim. Kardeşim. Bence yeterince yaşamışsındır zaten.
Here.
Şurada vurulan adamın sesini nasıl duydun abi? Arbaletle ben kendimi duyamıyorum.
I know you're here somewhere, scum.
Ark sütunu devreleri. Kapat kardeşim.
When I find you, it's going to be bad.
Ah, no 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 no. Yanlış şeye çevirdik. Neyse.
Where are you?
Where are you?
All right.
Buradayım kardeşim de.
I won't be catching this rat bastard.
Heh. Fareler, durun bir saniye kardeşim. Var mı isteyen başka? Uyutucu oklar kalmış.
Keep skulking around.
Demek ki burada kaçırdığımız başka bir şey var abi. Yani madem buralardan giremiyoruz, niye oraları gösteriyorsun abicim? La havle ve la kuvvet yani.
Think you'll get your own squad after what happened last night?
Limanı mı açtık?
Chances are very good.
Kardeş şunu tak. Şunu kullan. Easy. Diğeri nerede? Sahil. Bunun da buradadır. Şunu da kullan. Harika. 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 Kontrol odası anahtarı.
That might be worth checking out.
Kim duymuş olabilir onu? Bir tane ürün var. Aman oyunun sonuna gelmişiz artık. Ürünü ne yapacağız? Hadi Corvo. Corvo'ya olduğunda gerek. Kanka sana çok değişik bir hareket deneyeceğim. Hiç değişik olmadı ama olsun. Dümdüz ok attık.
What's going on there? He's here! Take out his leg!
Ne oldu ya? Foton gitti. Şurada iki kişi.
Got you now.
Haha, ne oldu? Foton gitti.
Stand clear!
Gel bakayım senin de bir foton gitsin. Ya böyle adamın ruhunu bedeninden ayırırım.
Yes, everything's tickety-boo.
Sizi hainler, sizi pislikler.
Is that the best you can do? You disappoint me, Martin.
Kapı kontrol tahliyesi.
Why don't you come down and settle this man to man?
The view is nice up Here. I'm not moving.
Don't try to act brave, you worthless shit.
Kardeş.
Get me if you're so
Sessiz ol.
Stupid brute. Let's see how you like this.
Biri birini vurdu az önce.
Martin, you couldn't hit me if I was standing next.
Kapı kontrol köprüsü Martin kapı kontrol tahliyesi. Sıra sıra gidelim abi.
Huh?
Pendleton kapı kontrol köprüsü, Martin kapı kontrol. Okey.
I wish I'd said goodbye to my kids.
But I didn't know.
I thought we'd already won. I still say his lordship was right to try for the girl. The Admiral was just faster.
Deniz Feneri asansörü Pendleton, bu da Martin mi?
His lordship's landed us right in the shit now.
You're right there. Havelock up top, Martin at the gates, and us in the middle. And our man's wounded.
Shut your mouths, both of you. We're Pendleton's men. Live or die.
Eşşoğlu eşek sizi. Şimdi ilk şeyimiz Pendle asansör. Aa, Pendleton. Tamam. İlk sünnet edeceğimiz kişi Pendleton'mış. Şu alkolü de alalım buradan.
I'm dying. That bastard's dug me in. I should have killed them all when I had the chance.
Don't say that, my lord.
Corvo, I knew you would get here. <coughs> Well, you're too late. I'm already dying without your help. A stray bullet. I'll never know whose. What could I offer you anyway? You want money? Well, I'm broke. Women, maybe? Everyone knows you were screwing the Empress. You like noble women. You should meet my cousin Celia. <laughs>
Ona da gelir sıra kardeş. O zaman sana layık gördüğüm ölüme hazır mısın kardeşim?
Should we gather for whiskey and cigars tonight? Indeed, I believe so.
Hazırsan senin namusuna, şerefine yakışacak bir ölüm geliyor. Abi keşke. Neyse, o da yakışır. Yakışır kardeşimize. Suya atacaktım da.
Kaç mermim var? Daha 15. O daha dolu. Martin. Neredesin? Kanka o kadar da uzakta olmasaymışsın ya. Şunların üstünde yürüyemiyoruz. Şuraya geçebilsem çok güzel olacak da. Geçemiyor gibi duruyorum. Şuraya inelim. Şuraya gidelim. Sen bir toz ol bakayım.
Yes, yes.
Zaten ayak sesimi kimse duyamıyor. Sessiz ses.
Get around him. Guards, to me. Firing. Clear the line. Help. Stand clear. Stand clear. We're not taking this one alive.
Kardeş ben Martin'i halledip gideceğim.
Kill him. When I find you, it's going to be bad.
<laughs> Böyle de ölünmez ki kanka ya. Köprüye mi gidiyoruz? Sıradaki hedefimiz. Abi şu tepeden stealth'e girebilirmişim ya. Gereksiz aksiyon yaşattık değil mi? Şuradan şeyi mi çağıracağız? Galiba öyle bir şey yapacağız.
Assassin! Get around it!
Ya bir dur, sıkmayın.
Eat metal!
Hani buradan şey çağırıyorduk?
I'll find you.
I know you're here. How did I lose? I know you're here somewhere.
Hiçbir şey çağırmıyormuşuz abi. Boşuna geri döndük. Bari milletin şeylerini hacılayalım. Kardeşim siz Corvo'ya mı yamuk yaptınız? Emily'ye mi yamuk yaptınız? İmparatoriçe'ye mi yamuk yaptınız? Hepsini ödeyeceksiniz böyle. Dolar yoksa TL ile, TL yoksa sikke ile ödeyeceksiniz. Şuradan şöyle kaçalım.
I know you're here.
I know you're here. Allah Allah. Allah Allah. Nereden biliyorsun acaba? Ay. Aa, potum kalmamış. Ya kardeş bir şey soracağım. Atla. Kardeş bir şey soracağım. Çok bütün samimiyetimle. Yani oraya giden yol niye bu kadar kanser? Soru işareti. Daha kolay da yapamaz mıydınız?
Find you, it's going to be bad.
Soru işareti. Şu lanet halatla çıkalım ya, daha kısa olur.
I know you're here somewhere, scum. What was that? Someone get over here! You're going down!
Hadi gidelim.
I know you're here.
I know you are here. Acaba neredeyim kardeşim? Bir düşün bakalım. Bir tahmin yürüt. Nerede olabilirim acaba? Emily'yi kurtar. Evet abi, Hollywood sonuna hoş geldiniz. Ben Deniz Tarık. Sana çok güzel bir hareket yapacağım. Ay, yapamadım ya. Kendime yaptım o hareketi yanlışlıkla. Çok şık bir hareket geliyor. Ben de seninle beraber gittim yalnız. O çok kötü oldu işte.
Ya ama abi. Uf, sana var ya. Sana var ya öyle bir sürpriz hazırlayacağım ki. Kıyma makinesinden kıyma çektirdim. Sen de şunu tut kanka. Ha, sen burada mutlu değilsin. Seni de arkadaşın yanına yollayalım o zaman. Seni de kül diyarına yollayalım. Yapamadık. O zaman şunu yapalım. Potumuzu da aldığımıza göre deniz feneri. Bir anda BioShock Infinite'e bağlıyormuşuz. Çok canım çekti. Bu aralar acayip canım BioShock Infinite çekiyor zaten. Kardeş. Aa, canımız doluyor değil mi buradan? Elhamdülillah. Su içtim dedim elhamdülillah. Bakın. Müslüman örneği. Bu neymiş lan? Hain planlarınızı bozarım. Kardeş. Nereye gideceğiz? Herhangi bir işaret yok. Şey de yok. Rünmün de yok. Oha, oyuncak bebekten kan çıkmış lan. Bu oda makyaj yapılıyor falan filan, bir bayan kadınına ait galiba. Ama bir yandan da oyuncak bebek falan var. Demek ki burası Emily'nin odası. Emily de bir bayan kadını sayılabilir sonuçta. Yağmurlu havada, yıldırımlı havada düello mu yapacağız çatıda?
Quiet! Move already, child. Hold still, stupid girl.
Adamın aklını alırım, aklını havlak.
I always knew you would come. You're my hero. The others are all dead, aren't they?
Biz bu kahraman kaslarını boşuna şey yapmadık Emily'cim.
That's I am going to be Empress.
Yumruk attığım kişi anında nefesini kaybederek ölüyor. Bu işler böyle. Bu oyunun alternatif bir sonunda da çok kaos yapıp çok insan öldürürsen Emily ölüyordu orada. Havelock aşağı atıyor, sen yetişemeden Emily rahmetliler arasında yerini alıyor.
What will history tell us?
Tarih neye yazacak?
That the daughter of a murdered empress ascended the throne up a mountain of corpses, carried by an assassin named Corvo?
Katledilen imparatorun kızını Corvo adında bir suikastçının yardımıyla cesetler yanına tırmanarak tahta oturduğunu mu? Yazabilir, sorun yok.
No.
Hayır. Diyecek ki küçük yaştaki birinci Emily Kaldwin terör ve yozlaşma çağına hüküm sürmeye başladı ve küçük kızlara imparator davranmayan bir dünyadan eline gelenin en iyisini yaptı.
They'll say that little Emily Kaldwin the First came to power in an age of terror and corruption, and that she did her best in a world that is not kind to little girls or empresses.
Yetişemedim şeye. Daha böyle tonlamalı okuyayım dedim ama olmadı. Hızlı okuyacağız demek. Ya da hiç okumayacağız. Hadi daha bit artık. Abi ben kayda girdim mi lan? Oyunu bitirdik, kayda almadıysak bir daha ayva yeriz. Samuel ölme, sen kral çarsın, sen ölme. Sana üzülürüm bak. Kimseye üzülmem, sana üzülürüm.
But whether the stories told mention you by name or not, she will remember you were there, Corvo.
Corvo öldü mü lan? Corvo ölmedi oğlum. Niye ölsün? Mezarımızı önceden hazırlıyoruzdur herhalde canım. Çift selam duruşu bak bu. Çift asker selamı duruşu. Dishonored 2'de görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yaşlılara pompalı tüfekle ateş etmeyin. Sizleri seviyorum. Bak adam yaşlılara pompalı tüfekle ateş etmiş. Allah da onu uzun bacaklı çirkin bir yaratığa çevirmiş. Bak burada da Orta Doğu'da kartlar yeniden dağıtılıyor. Başka espri yapabileceğim bir fotoğraf daha çıkar lütfen. Çok bir şey gelmedi aklıma. Neyse, kendinize iyi bakın. Güle güle. Dishonored 2. bölümde, 2. bölüm diyorum. Dishonored 2'nin 1. bölümünde görüşmek üzere. Şu sahneyi komple izletmeyeceğim herhalde size, değil mi? İzletmedim gördüğünüz gibi. Kendinize iyi bakın. Dishonored 2 gelene kadar size birkaç ufak tavsiyede bulunmak istiyorum. Hani bir abi kardeş ya da abla kardeş tavsiyesi olarak da, yani beni hangi cinsiyetten olarak gördüğünüze göre değişebilen bir Şimdi işin şakası bir yana ciddi alanlar olur. Cinsiyetim erkek. Erkek olarak doğdum hani bir anda ortalık karışmasın. Gerçi 10 kişi izliyor. Nereye karışacak abi? 2 vs 7 mi atacağız? 9 oldu öyle de. Gerçi biri kendimim. Kendimi izliyorum. Neyse ne saçmalıyorum abi ben. Size bir dost tavsiyesi, arkadaş tavsiyesi, öğretmen tavsiyesi ya da dünyanın en yakışıklı insanı olarak görüyorsanız beni dünyanın en yakışıklı insanından bir tavsiye olaraktan videoya like atın. Çok güzel bir tavsiye bu, hani bedavaya, yani tebessüm sadakadır derler ya. Like atmak da bir tebessüm türü olarak düşünebiliriz ve hani sadaka. Like atarak bana bir göz kırpın, ben de oradan diyeyim ha bak bana şey yapıyor, selektör yapıyor. Tamam anlaşıldı mesaj diye. Güle güle.